Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda şöyle bir yeni araçlara bakacağız. Biliyorsunuz 8'inde geleceğini söylemiştik. Geldi. Orada bir taktik deneyeceğiz arkadaşlar. Akşamleyin geceleyin böyle birkaç yerde gördüm. Çıkaranlar olmuş daha doğrusu yabancılardan. Bir deneyeceğiz bakalım çıkacak mı gençler bu taktikle. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir popülerliğimize bakalım. Kimler popülerlik atmış arkadaşlar. İsimlerine bir bakalım. Eti Supra var. Emircan var. MR Ajal var. Berkay var. Başka başka Berkay ne yapmış? Akrep Dünyası var. Alpa FXQW var. Akrep Dünyası Supra var. İsmi gözükmeyenler varsa da teşekkür ederim. Hemen bir iki sorumuz var. Hava balonu sürülmüyor abi, nedeni nedir? Arkadaşlar ben anlamıyorum. Mobilde gerçekten her kimse süremiyor mu? Emülatörde öyle bir sıkıntı görmedim ben ama mobilde mi acaba? Yani mobilde olanlar var diye biliyorum ama hani kimse süremiyor mu mobilde şu hava balonunu ya? S400'ü geldi, bir daha gelir mi? Komutan seti falan geri gelir mi? Ya S4 bence gelmez. Ama komutan seti gelebilir diye düşünüyorum. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hemen şöyle bir araca geçiş yapalım bakalım. Geldik buraya. Şimdi ödülleri benim 623 tane şeyim var tabii, eski şey. Jeep var. Burada siz hangisini beğendiniz? Böyle bir aracı değiştirirsek. Bu iki kişilik ama işte Jeep. O da mı iki? Yo, o 4. Bu nasıl bir kapı ya? <laughs> Oğlum adam nasıl geçsin oradan? Şuradan şöyle. <laughs> Neyse ödül almaya bakalım. Abi 1500. Yani şu setlerin geleceğini de söylemiştik. 1500 biraz pahalı gibi geldi be. Hani 1000 olsa neydi de. 1500 biraz. Neyse bakalım abi şimdi buraya. Burada yani şeyi biraz bayağı bir UC harcattıracak yani. Şansınız böyle ortalama giderse her şeyde işte 60, 180, 500, 1000, 2500, 5800, 7200 UC'ye gidiyor. Yani toplamda ortalama bir şansınız olursa yani 1-1 giderseniz 17-18 bin UC falan gidiyor. Ama tabii şanslı olursanız daha ucuza kapatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim gördüğüm bir taktiği deneyeceğim ben. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Adam geliyor burayı kapatıyor. UC'ye giriyor. Tamam mı? Çıkıyor. Ondan sonra bekliyor. Bu geliyor. Ondan sonra bana geliyor yine tekrar. Şöyle bir iptal diyor. Ondan sonra basıyor.
1. Bu sefer diyor hızlanma alınamadı. Garanti hızlanma için 60. Şimdi aynı tekniği bir daha deneyeceğiz. Teknik şöyle bir basıyoruz. Çıkıyoruz. Gelmesini bekliyoruz. Bas, iptal, bas. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Değişen bir şey olmadı. 60 UC. <laughs> Hadi bir daha deneyelim. Bir daha iptal diyelim. Şöyle basalım, çıkalım. Şöyle bir gelmesini bekleyelim hemen. Ne kadar ilerler bilmiyorum ama. Tamam. İptal. Bas. Abi hiç ilerlemiyorum be. Bir de normal basalım. Oy, 3'e geldi. Bundan sonra 500. Şimdi hızlan dersek direkt 500 mü gidecek? Dur abi. Şöyle yapalım bir dakika. Dur buraya gel. Bir de dur. Baştan yapalım. Karıştı. Gel buraya. Şurayı bir tıklayalım. İptal. Tamam. Kapat. <laughs> Gelmesini bekle. <laughs> Şansımız var mı bilmiyorum ama. Temkinli. İptal. Bir tane 500 basayım ya. Yok. Vermedi. Bir daha deneyelim. Bir dakika. Gel abi. Abi 300 veriyor ama hep ya. Yani direkt bastım valla. 4. Arkadaş. Garanti hızlanma almak için 3 defa dene. Şimdi buradan hızlı mı yapsak 4'e kadar geldik. <laughs> Hızlı yapsak yani al desen Hızlı diyeceğim lan. Çünkü yetmeyecek abi. Dur neyse normal deneyelim bakalım. Dur. İptal. Bu sefer farklı deniyorum. 3 kere iptal. Aa bas. Yok abi. <laughs> Hadi bir daha, bir dakika ne diyor? 2 daha da deneyelim hadi lan. 5'e geldik. Ama burada sıkıntı işte. <laughs> Yani 2500 vursam ya 2 atması lazım. 2 kere vuramam yani. Böyle bir sıkıntı var burada. Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Bir dakika. Yani taktik birazcık işe yarıyor gibi ama <laughs> yine UC'ye gidiyor yani. Çıkaralım şöyle geri gidelim. Hadi bakalım. Hadi yaparsın. 1 2 3. Yapma be. Kaldık burada. <laughs> Şimdi hızlan deyip başa dönmek de istemiyorum. Değişik bir şey oldu ya. Şu an 5'teyiz arkadaşlar. Toplamda ne kadar gitti? Bir 6000 UC falan gitti. 5'e geldik. Biraz daha şanslı olsak belki daha ucuza çıkartabilirdik yani. Dediğim gibi yani ortalama şansınız olursa o 7-18 gider. Ama biraz daha şanslı olursanız daha az gider gibi gözüküyor. Yorumlara yeni taktikleriniz varsa yazın arkadaşlar. <laughs> Ona göre buradan devam edeceğim. Şimdi şuradan basmak istemiyorum. Yani basacağım şeyde ne olacak? En fazla hızdan olacak. Onu yapmak istemiyorum geri düşmesin diye. Evet, yorumlara yazın. Bu arada hangi aracı beğendiniz, hangi aracı almak isterdiniz onu da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni taktikleri bekliyorum alt kısma. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.